Saadet Partisi Eskişehir İl Başkan Yardımcısı Nazif Ayaz yaptığı basın toplantısında iktidara son zamanlarda yapılan zamlar üzerinden yüklendi. Saadet Partisi Eskişehir İl Başkan Yardımcısı Nazif Ayaz, parti binasında yaptığı açıklamada ekonomik eleştirilerini dile getirerek son zamanlarda özellikle elektrik ve doğalgaza yapılan zamlara dikkat çekti.
Değerli basın mensupları ve çok kıymetli Eskişehirli hemşehrilerimiz. Her geçen gün hayatımızın, hayatta kalmanın ve yaşamanın daha da zorlaştığı bir zaman diliminin içerisindeyiz. Çünkü her bir vatandaşımız ay sonunu getirmekte zorlanıyor. İnsanlarımız günlerini bir gün akaryakıta, ertesi gün elektrik faturasına, bir sonraki gün doğalgaz faturasına bakıp ay sonunu nasıl getireceklerini düşünerek yaşıyor. Huzurun ve sükunetin adresi olması gereken evlerde artık aile fertleri acaba bu ay elektrik faturası ne kadar gelecek ve doğalgaz ne kadar gelecek diye korkuyla bekliyor. yirmi yıllık bir iktidar süresinin sonunda gaz yağı alınamayan günlerden gele gele elektrik faturalarını ödeyemediğimiz günlere geldik.